Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sıfırdan seri beşinci bölüm arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Daha çok böyle sıfırdan seri tutayım gelmesini istiyorsanız bir güzel yorum yazalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar en önemli şey kanalımıza abone olmak, like atmak, yorum yazma ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu akşam Allah izin verirse, bir sıkıntı olmazsa saat sekizde yayındayız. Sonunda arkadaşlar birazcık durumum iyileşmeye başladım ama hala öksürük falan var. <coughs> Ee, arkadaşlar kanalımıza öncelikle abone değilseniz abone olun ve like atın, yorum yazın, bildirimleri açın, Instagram adresimi, Twitch adresimi de bir takip edin. Ee, arkadaşlar en önemlisi de bu şu bizim ee, kanallar bölümündekilerin hepsini bir takip edin arkadaşlar. Yakın zamanda param aktifleşiyor. Videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Arkadaşlar bol bol yorum yapalım. Sıfırdan seri tutayım aklıma. Ne mesela bazı bugün arkadaşımız demiş ki mesela abi demiş çatıyı ee, prizmarin bakayım bir dakika tekrardan okuyalım arkadaşlar. Ee, çatıyı deniz feneriyle ta- taş tuğla karışımı yap demiş. Ee, arkadaşımızın videoları videoyu uzun tut demiş. Bir de arkadaşımızın biri fener al demiş ama fener almayı düşünmem. Yani fener alırsan arkadaşlar fener alacağıma giderim yanıma biraz daha para katarım. Neyse arkadaşlar bugünkü biraz para farklı olacak. Bugün ee, bir para şeyimiz arkadaşlar. Miselyum. Miselyum yetiştireceğim bugün. Biraz tarlama miselyum ekmeyi düşünüyorum. Hatta biraz değil, miselyum ekmeyi düşünüyorum. Şöyle miselyum. Ama miselyum sonra kürek de almak zorunda kalacağım. Bir tarlayı bir yap. Bugün arkadaşlar bir tarlayla bugün biraz para kasmayı tekrardan yapacağım. Belki tekrardan madeni falan gibi. Bugün biraz keşfe çıkalım ya arkadaşlar. Aynen. Tamam, bugün keşfe çıkacağız birazcık. Diğer dünyalar. Şimdi burada ne bir şey ihtiyacımız var mı? Kazmamız yanımızda. Tamam. İhtiyacım olduğu zaman gelir alırım. Haydi artık Avrasya'ya gidelim. Arkadaşımız Avrasya'dan demiştik, gittik Avrasya'dan dünyamızı aldık arkadaşlar. Şöyle. Çok da güzel bir ev yaptık. Ama bugün biraz eve aralık ara vereceğim. Çünkü bugün biraz keşif yapmak istiyorum hakikaten, şaka bir yana. Ee, aa ben buraya zaten yapmıştım. Olsun, bir de kapının oraya koyarım ağzına. Tamam, şuraya. Şöyle de geri koyarım. Mis gibi oldu çünkü sandıklarım doldu. Laga girdi, dur. Şöyle. Bir dakika, ne oluyor?
Niye böyle oluyor da? Olmaması gerekiyor bu. Lag mı var? Yok. Bir tane arkadaşı burada galiba bir bug gibi bir şey var. <clears throat> Bilmiyorum, bunu anlamadım bir türlü. Dur bakalım. O zaman şu köşeye katılalım. Şöyle. Ee, <clears throat> diğer bölümde <clears throat> biraz daha yorum yapın arkadaşlar. Diğer bölümde artık evimizi yapmaya bitiririz artık evi arkadaşlar. Şimdi şunu alayını yapmak düşünmüyorum. bir, iki, üç. Tamam, yeterli arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Şöyle, şöyle. Sandık odası yapalım. At rastgele şimdilik eşyaları. Bugün biraz keşfe çıkacağım. Ee, şöyle. Tamamdır. Bak bakalım sağ solda neler var. Şu tarafa bir keşfe çıkalım bakalım. At var. Belki bir bakmışın kliniği falan buluruz arkadaşlar. Hadi ben biraz arayayım bakalım sağ solda neler var. Arkadaşlar buraya böyle bir şey yapın. Ana tava basmış. Aa güzel. Buraya böyle bir şey yapmışlar da buraya ne yapmışlar belli değil. Ne kadar saçma ya. Hadi biraz daha keşfedelim. Arkadaşlar böyle bir yer buldum ama burayı şey yapmışlar böyle içine gömmüşler yani. Bura nereye ya? Burayı bayağı bir trollenmiş. Bura böyle olduğuna göre burada bir şey vardır. Gezek bakın. O ne? Hakikaten burası niye bayağı bayağı trollü? Burada P V P dönmüş. Aa şurada bir yer vardı, bak bakayım. Oo, tuzak klemi. Yok. Ama her yere uçurmuşlar arkadaşlar. Şurada sandıkları var. Sandıkların içinde neler var? Lan hadi birkaç tane elmas bulabilsek belki. Bari birazcık elmas ver. Arkadaşlar, burada spawner yeri var. Gidip bakacağım, işaretinde spawner vardır. Yemişlerdir de. Gireyim bak. <gasps> Tuzakmış. Tuzak çevresi mi lan bura?
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi abi içinde inşallah üç tane spawner vardır. Amin. Bok çıktı. Yok be. Ulan zaten bize de o şans olsa, zaten o şans bizde olsa oyunun babası olurduk. Arkadaşlar devam edelim. Bir şey var mı buralarda? Hiçbir şey bırakmamışlar resmen ya. Lan ne yapıyorum bir dakika bakayım şuralara. Bakmadım sandık kalmadı rastgele ya. Şuralara bak. Şuraya da gidelim. Karşıda, karşıda güzel. Aa, o ne lan? Şurada bir şeyler vardır. Burada bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Burada yok, burada. Oğlum hiçbir şey kalmamış. Adam hep adamlar chest'in içine bir şey bile koymamışlar. Bu kadar mı nankörsünüz lan? Şurada ne var acaba? Merak ediyorum. Selamun aleyküm aga. Aha spa. Oo sandıklar. Bismillah. Arkadaşlar bir yer buldum, Muhammed'i çağırıyorum. Kırılabiliyor mu? Gideyim deneyeyim. İnşallah kırılabiliyordur. Bismillahirrahmanirrahim. Claimli. Üst taraf camlı mı? Gezerken buldum. Cemsiz mi? Sadece kuvars. Tepo claim'i. Muhammed gelsin bir baksın arkadaşlar. Arkadaşlar bu S P'nin yirmi yedi günü varmış lan. Alınmıyor. Ama burası S P yerim. Neyse devam edelim. Umutlanmıyoruz. Burası umut gördük, umutlandık. Aga be. Devam edelim. Arkadaşlar sadece setler falan var. İşte içinde spamlı falan vardı zannettim de yokmuş içinde. Devam edelim. Umutlandım. Fakir yüz gülmüyor arkadaşlar be. Sıfırdan seri time çekiyoruz. Bir tane be adam akıllı malzeme yok. Devam ki. Arkadaşlar bir, bir, biraz daha ev buldum. Sökülüyor mu? Sökülüyor. İçinde ne var? Kapı koymuş bir tek adam. Bir yan tarafta böyle arkadaşlar güzel bir farm gibi bir yer var. Ona bakacağım.
İçinde bir şey var mı? Kusura bakmasın, evini biraz haşat etmiş olabilirim. Hmm. Altta bir şey yok. Hadi bir tane sandığın içinde dört iki üç tane olsa yine bir karımız olur ya. Mantar koymuş. Mantara ne yapayım ben bu? Burada ne var? Ortihan diye biri bana T P atmış Muhammed. Çekemeyiz arkadaşlar, çekemeyiz. Ya burası da bir şimdi bir işe yaramıyor. Allah'ım yarabbim. Ama buraya ooo. Buraya biraz farm falan işe yarar da. Devam ki. Şurada bir yapı gibi bir şey var arkadaşlar, ona bakacağım. Hakikaten mi? Arkadaşlar ev buldum. Böyle bir şey var mı? İşime yaramaz ki hiçbiri. Arkadaşlar yapacak hiç bir şey yok. Sadece bir altı yedi tane farm buldum. Hiçbir işe de yaramadı. Bir şey de yapamadık. Neyse diğer bölümde bir gün şans güler belki. Bugün biraz keşfettik arkadaşlar, sağ soldu. Yanımızda bayağı bir claim yok yani arkadaşlar yani. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.